Merhaba arkadaşlar, sizlere Half-Life'da otomatik mesaj modunu göstereceğim. Bize E S dosya yöneticisi lazım. Açıklama kısmında verdim linki. Ee, A P K'lı hem e, ZArchiver işe yaramıyor sadece E S dosya yöneticisine. Bunu bilmeyenler var. Bilmeyenler için söylüyorum. Ee, ZArchiver'la e, her şey aynı. Ee, öncelikle şimdi açıklama kısmında da bir tane yazı kopyalayın. Ee, bir, bir yazı verdim. Onu kopyalayıp X A S H Valve, e, buradan en alta inin. Touch C F G var. Bunu, e, bunun içine, e, en alta gelecek şekilde yapıştırın. Şu şekilde yapıştırın arkadaşlar buraya. Benimki burada. E, benimki burada. Bunu istediğiniz şekilde yazabilir veya denklendirebilirsiniz. Mesela, e, şurayı mesela üç e, artı voice spec, e, bunun hiç oynamayın ayarlarını. E, sadece şu, şu mesaj modu var. E, artı fazladan bir şey yazmak istiyorsanız şuraya, e, yazmaya başlayabilirsiniz. Başka bir şey de yazabilirsiniz. Yani bastığınızda iki tane mesaj gö-, gö-, gidecek ayrı ayrı. E, neyse şimdi biz mesela deneyelim şuraya. Mert yazdık arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girelim mi? Gördüğünüz gibi, e, şu şekilde yaptım. E, sizlere de gerekenlerin hepsini açıklama kısmında verdim. Ama şöyle de bir şey var. E, her Half-Life'da çalışmıyor sadece. Benim, e, yer, e, birisi hariç hepsinde çalışıyor. E, benim Half-Life'ın linkini isterseniz açıklama kısmında verdim. Şimdi oyunumuza girelim bir. Şimdi arkadaşlar, e, bakın inanmıyorsanız şimdi onlar gitsin bir. Arkadaşlar gitti. Şimdi bakın basıyorum. Bir kere basıyorum sadece, bastım. Heh. Neyse arkadaşlar, e, benim diyeceklerim bu kadar. İyi günler dilerim. Herhangi bir, bir sorunuz olursa söyleyebilirsiniz. E, ileride Counter ve Counter'a başlayacağım arkadaşlar. Hiç oynamamıştım Counter. Hep Half-Life üzerinden bir şeyler yapmaya çalıştım. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.